Ve yılın erkek oyuncusu Medya Oscar'ı ATV'deki Kuruluş Osman'daki rolüyle Sayın Burak Özçivit. Türkiye'nin tartışmasız en başarılı aktörlerinden, sadece hayat verdiği rolleriyle değil, beyefendiliğiyle de herkesin gönlünü kazanan isim oldu Burak Özçivit. Osman Bey rolüyle ve oy birliğiyle yılın en iyisi oldu. Tebrik ediyoruz. Ve yılın yarışma programı Medya Oscar'ı. Kim Milyoner Olmak İster'le Kenan İmirzalıoğlu ATV alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Yine beyefendiliği ve başarısıyla takdir ettiğimiz ve sevdiğimiz bir başka isim. Kenan İmirzalıoğlu, rol aldığı dizileri, filmleri çok sevmiştik ama bu defa Milyoner'le herkesi ekran başına kilitledi. Başarılı sunumuyla da oy birliğiyle yılın tartışmasız en iyi ismi oldu.